Ben size bir şey söylemek istiyorum. Belki inanmayacaksınız ya da şaşıracaksınız. Ama gerçeği şu: İngilizce konuşabilmeniz ve öğrenebilmeniz için bence bir aydan daha fazla zaman sürmemeli. Peki sadece bir ay içerisinde bunu nasıl mümkün kılabiliriz? Ya da İngilizce nasıl öğrenilir? Nasıl çalışmalı? İşte hep beraber bu videoda bu konu ele alacağız. Bakın, eğer çaba sarf etmeden sihirli bir formülü arıyorsanız bu video size göre değil. Kapatıp başka bir şeye geçebilirsiniz. Ama gerçekten eğer zamanınızı, enerjinizi ve odağınızı bu işe ayırmaya hazırsınız, işte hep beraber bu işi başlayacağız. Çünkü bu video sonunda sadece İngilizce değil, herhangi bir dili nasıl öğrenebileceğinizi dair bir yol haritasına sahip olacaksınız. Bu yüzden bu video sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve böyle bir iyilik kendinize yapamazsanız, inanın ki İngilizce konuşmak, öğrenmek, özellikle size sunabileceği sayısız fırsatlar sadece ulaşılmaz bir hayal olarak kalmayı devam edecek. Bu sözlerden benim adım Tyou Al-Assanne ve hayatınızı tamamen değiştirebilecek kişiyle karşılaştınız. Tanıştığımıza memnun oldum. Biz psikoloji ve cümle yapısından başlayacağız. Niye? Çünkü diller iletişimin motorudur. Bir dil bir araçtır. Bir şey ifade etmek için ya da bir sorun çözmek adına bu dil kullanacaksın. Size bunu söylememin sebebi nedir? Yani konuşmaktan çekinmeyeceksiniz ve hata yapmaktan korkmayacaksınız. Çünkü şu ana kadar bile uzman denilen kişi öğrencidir. Siz niye hata yapmaktan korkacaksınız ki? Konuştuğunuz dil ve öğrenmek istediğiniz dili arasındaki köprü kurmayı başlayacaksınız. Bu ne anlamına geliyor? Mesela siz burada Türksünüz. Yani Türkçe konuşuyorsunuz ana diliniz olarak ve İngilizce öğrenmeye çalışıyorsunuz. Siz Türkçe konuşan olarak yani günlük hayatınızda ne yapıyorsanız sık sık öğrenmek ya da konuşmak istediğiniz dilde aynı şeyi söyleyebilmeniz gerektiğini sürekli kendinize söylemeniz lazım. Bir örnekle bunu anlatacağım. Dedim ya, burada köprü kurmanız lazım. Bunu başka sözlerle çeviri yapacaksınız. Değil mi? Çünkü burada Türkiye'de ne yapıyorsanız ya da ülkende ya da Türkçe konuşan olarak kalktığınızda banyoya gidiyorsun, lavaboya gidiyorsun, işe gidiyorsun, markete gidiyorsun ve kullandığın ne varsa ifade olarak konuşmak istediğin dilde bunu nasıl söyleyebilirim acaba diyerek otomatik yani bilgiyi doğru yönlendirecek. Bu yüzden kendinize sürekli bunu söylemeniz lazım. Bakın, dilin temel amacı nedir? Dilin temel amacı A kişisinden B kişisine etkili bir şekilde mesaj iletmektir. Bir mesaj iletmek. Ve bu mesaj iletebilmemiz için tabii ki cümle kuruyoruz. Ama bu cümle ya da bu mesaj nasıl gönderilir? Bazen sözlü olabilir ya da yazılı. Yani konuşarak bu mesaj iletebiliriz ya da yazarak bu mesaj iletebiliriz. Bak, dil anlamak ve anlaşılmak diye iki kavramı yani kapsıyor. Ve anlaşılabilmeniz için dediğim gibi ya konuşacaksınız ya da yazacaksınız. Çünkü bu şekilde bu mesaj gönderiyorsunuz. Ve kar- karşı tarafı sizi anlamaya çalışacak. Ama yani konuşarak sizi anlamaya çalışırsa sizi dinleyecek. Yazarak yani yazarak sizi anlamaya çalışırsa ne olacak? Okuyacak. Yani bu mantığı takip ederek dilin yetenekleri oluşturuldu. Konuşma, yazma, dinleme ve okuma. Niye psikolojiden başladık arkadaşlar? Çünkü dil mantıktır. Bu mantığı kavradıktan sonra geri kalanı zaten zaman meselesidir. Zamanla gelişeceksiniz ve geliştireceksiniz. Bu kadar basit. Şöyle bir durum var. Cümle yapısına geldiğimizde şunu anlamanız lazım. Ben şöyle bir şey fark ettim. Bu K N N metodu hakkında paylaştığım videoyu izlemediyseniz Lütfen bu videoya doğru gidin ve dikkatli bir şekilde izleyin. Şuna bir bakın. Yani Türkçe cümle yapısına geldiğimizde ben okula giderim. Ben giderim okula dediğimizde bakın ikinci cümle görüyor musunuz burada? Bu ben giderim okula. Bunu söylememe rağmen belki de size devrik gibi gelebilir. Ama anlamım bozulmaz. İngilizce'de böyle bir esneklik yok. Türkçe'de var. Size daha önce söyledim ya, konuştuğunuz dil ve öğrenmek istediğiniz dili arasındaki köprüyü kurmaya başlayacaksınız. Ve bunu cümle yapısıyla başla. Ve bunu ben giderim okula dediğimizde ve I go to school. Aslında biz bu cümle yapısı takip ederek siz Türkçe konuşan olarak İngilizce konuşabilmeniz için sadece doğrudan çeviri yapmak diye bir sorumluluğunuz kalacak. Ne anlatmaya çalışıyorum? K N N metodundan bahsettim. Bu videoyu izlemediyseniz gidin bu videoyu bir dikkatli bir şekilde izleyin. Bu K N N K kim için? Bu ne? Ne yapıyor? Neyi? Neyi? Nerede? Ya da nereye? Ve ne zaman? Bu cümleyi örnek olarak alalım ve bunu bir değerlendirelim. Detaylı, detaylara girmeyeceğim. Sadece gözden geçireceğiz. Ama bu videoya gidin. Lütfen dikkatli bir şekilde izleyin ve aşağıda bulacağınız yani linkler size sunduğum ücretsiz olarak indirebileceğiniz yani rehberler ve kaynaklar var. İndirip yani çalışabileceksiniz arkadaşlar. Çünkü sadece bir hafta boyunca bu pratiği yaparsanız İngilizce cümle kurmaya başlayacaksınız. Ve İngilizce cümle kurmaya başladığınız anda İngilizce konuşmaya sadece bir adım uzaktasınız. Buraya geldiğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Ben kim olarak kendinize soracak kim? I, çeviri I olacak. Gidiyorum ya da giderim pardon. Geniş zamanda bununla başladık. Çünkü basitten sonra basit anladığınız anda değil mi, mantığı kavrayacaksınız ki geri kalan durumlara karşı adaptasyon sağlayabileceksiniz. Giderim go anlamına geliyor. Neyi nerede? Okula. Okula. Okul anlamı nedir? School. Okula. A. Burada ek var ya sonunda İngilizce'de ek yok ama yön belirlemek için yer simgeleyen yine kelime koyacak, koyacaksınız ve onun öncesinde to ekleyip de yön belirliyor otomatik. I go to school. Ben giderim okula. Bu mantığı takip ederek ve bu kaynakları indirip de pratik yaparsanız cümleyi kurmaya başlayacaksınız. Her şeyi zaten detaylı bir şekilde açıkladım. Bu videoda tekrardan izleyebileceksiniz. Biz dedik ya, dil yani iletişimin bir aracıdır, aracıdır değil mi? Ama dil kendine ayrı bir aracı var. Neydi? Cümle. Ve cümle kurabilmemiz için yine ihtiyaç duyduğumuz bir şey var. O nedir arkadaşlar? Kelime bilgisi. Çünkü kelime bilgimiz ne kadar fazlaysa o kadar farklı ve akademik bir şekilde kendimizi ifade edebileceğiz. Ve kelime yani bilginizi geliştirebilmeniz için size önerdiğim iki yani kaynak vardı. Bir, ya sözcük kullanacaksınız. İkinci olarak Duolingo. K N N metodu videom içerisinde bunu görebilirsiniz. Dikkatli bir şekilde izleyin. Size bir ipucu veriyorum. Kelime bilginizi geliştirebilmeniz için defterinize bağlı olarak günde on ve on beş yeni kelime öğreneceksiniz. Ve bunun yanında Türkçe'de günlük konuşmalarınızda sıkça kullandığınız beş ifadeyi İngilizce olarak öğrenin. Bakın zaten hayatınızda var ya sürekli farklı eylemlerde, aktivitelerde bulunuyorsunuz. Sadece bunu var ya, onu şu anda bunu yapıyorum. İngilizcesi ne olabilir acaba? Sorarak doğruya bilgi gideceksiniz. Bilgiye doğru gideceksiniz. Bu kadar basit yani. İnanın bana ki şunu böyle tembel olmadan yine emek verirseniz gerçekten alışacaksınız ve sadece bir hafta boyunca bu pratik yapıp da göreceksiniz ki pekiştireceksiniz. Ve kelime bilgisi geliştirmek buna zaten zaman ister. Bakın on ve on beş kelime öğreneceksiniz. Yani günlük olarak hedeflerinize bağlı olarak. Bu kadar dil prensiplerinden bahsettim arkadaşlar. Burada bu nokta geride değineceğim. Niye? Bakın burada arama, öğrenme, pratik yapmak ve tekrarlama. Bilgi kesinlikle yani mutlaka aramanız lazım. Niye? Çünkü bilgiye doğru gitmezseniz arkadaşlar öğrenmeyeceksiniz.
Ve bilgiyi aradığınız anda ne oluyor biliyor musunuz? Beyninize sürekli yeni sinyaller, yeni kodları yeni göndereceksiniz. Lütfen İngilizce olarak göreceğin her şeyi dikkatini vermeni istiyorum. Bu kadar. Ve dikkatini verecek. Arama yaptığınız anda doğal olarak öğreneceksiniz. Çünkü ihtiyaçtan o bilgiye doğru gittiniz. Öğrendiğiniz bilgiyi ezberleyebilmeniz için arkadaşlar pratik yapmanız gerekecek. Ve pratik yaptıktan sonra tekrarlayarak bu bilgiyi alışacaksınız. Yani ihtiyaç duyduğunuz anda bu bilgi direkt size gelecek. Çoğu insan der ya, ben anlayabiliyorum ama konuşamıyorum. Çünkü yeterince tekrarlamıyorsunuz. Pratik yapmak bu bir, bir şey. Tabii ezberlediniz ama tekrarlayarak göreceksiniz ki bu bilgi, bu bilgiyi ihtiyaç duyduğunuz anda direkt size gelecek. Mantığı, amaç şudur. Şimdi biz buna giriyoruz. Karşı tarafın net bir şekilde anlayabilmesi için bir şeye ihtiyacı vardır. Sizce nedir? İşte burada gördüğünüz gibi telaffuz. Yani bu konu hakkında bahsedeceğim birazdan ama ona geçmeden önce size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Çünkü çoğunuz bu sorunu yaşıyorsunuz. Bakın diyorsunuz ki ben bazen öğrenmek istiyorum ya da öğreniyorum, belli bir zaman gelip yine sıkılıyorum bırakıyorum ya da üşeniyorum bırakıyorum. Bu neyden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Çünkü belli bir hedefe bağlı olarak yine çalışmadınız. Bakın gerçekten dil öğrenmek tutarlılık, disiplin ve sevgi gerektirir. Yani tutarlılık nedir? Siz bir dil öğrenmek istediğinizde kendinize bu soruyu soracaksınız. Niye bu dili öğrenmek istiyorum? Bir hedef yoksa inanın bana yine sadece dil bile değil. Herhangi bir şey yapmak istediğinizde öyle aynı iş duygu hissedeceksiniz. Bu da normal. Biz zaten doğal olarak yine motivasyonla doğmuyoruz ki. Yani sabah bazen uyanıyorsunuz, yani böyle iyi hissetmiyorsunuz ama siz buna karşı nasıl hareket ediyorsunuz? Siz kendinizi kontrol etmeniz lazım. Kontrol edebilmeniz lazım. Bu çok önemli bir şey. Ve sevgi niye gerektirir? Dil öğrenmek istediğinizde siz yani herkes öğrendiği gibi öğrenmeye çalışmayacaksınız. Sevdiğiniz bir şey var zaten ve sevdiğiniz şeyi öğrenmek istediğiniz şey arasındaki köprüyü kurmaya çalışacaksınız. İşte öyledir yani. Bak herhangi bir şey arasında öyledir yani. Kendiniz ve gitmek istediğiniz şey arasındaki köprüyü kurmaya çalışacaksınız, çalışacaksınız ve o yöne gideceksiniz. Sonra bir bakın arkadaşlar. Belki de müzik seviyorsunuz. Belki de belgeseller ya da podcast ya da kitap okumak seviyorsunuz. Demek ki siz bu yöntemi kullanarak kelime bilginizi geliştirebileceksiniz kolay bir şekilde. İşte budur. Ama disiplinli olacaksınız ve kendinizi endişelemeyin arkadaşlar. Zaman ister bu şey. Peki nasıl öğrenebileceğim ya da hangi yöntemden geçebileceğimi kendinize sor- soruyorsanız aşağıda bir link bırakacağım, P D F file, okay? You go right there and you download it and start answering to all these questions. By then you will figure out, you know, what is the right method that suits you the best, okay? This is what you're going to do. E, bu ücretsiz P D F indirip yani pratik yapacaksınız, okay? Ne yapacaksınız? Daha doğrusu yine bu sorulara cevap vererek aslında İngilizce nasıl öğrenebileceğinize dair bir hedef belirleyebileceksiniz arkadaşlar. Ve göreceksiniz ki basit bir şekilde bu sorun çözülmüş olacak. Buraya geldiğimizde arkadaşlar görüyorsunuz ki yani dil aslında amaç basit tutmak. Niye cümle yapısından böyle geniş zamandan basit yine yönünü geçtik arkadaşlar? Çünkü bir şey basit olduğunu düşündürmeye başladığınız anda göreceksiniz ki yani onu yapmaktan korkmayacaksınız ve keyif alacaksınız bundan. Niye? Çünkü diyorsunuz ki kolay. İşte bu psikoloji ve cümle yapısı. İkisi bir hafta boyunca bunu çözüldükten sonra göreceksiniz ki geri kalanı sadece zaman meselesidir. Bu arada İngilizce bugün dünya dili oldu. Ne yapmak isterseniz yapalım ya da ne söyleyecekseniz söyleyelim. Yani Amerika ya da İngilizce konuşan ülkeler arasında bugün dünyaya yön veriyorlar ve onların dili her yerde kullanılıyor.
Ve İngilizce kendine ait yirmiden fazla farklı yine aksanı var. Ve biz yani anlaşılabilmemiz için doğru bir şekilde telaffuz edebilmemiz lazım. Ve telaffuzumuz nasıl geliştirebileceğimizi kendinize sorarsak iki yön size veriyoruz arkadaşlar. Bir, ya bilgiye doğru gideceksiniz ya da dinleyerek taklit edip de pratik yapacaksınız. Yeni çocuklar yaptığı gibi. Peki bu yöne gideceksiniz, yani bilgiye doğru gidersiniz, demek ki siz ne olacak biliyor musunuz? Burada bir şey paylaştım. Gerçekten size gerçekten değer katmaya çalışıyorum. Niye? Çünkü çoğu insanın yani sadece izlenmek için kısacık bir video yapar. Siz izleyeceksiniz bu video. YouTube algoritmasına diyecek ki o bu adam e, bu video çok iyi. Çünkü çok kısa ve insan zaten bunu altı beş dakikada bir video izleyecekler. Benim dilim tıkanıyor çünkü oruçluyum, biraz sus, susuzluktan yani kaynaklanır. Al algoritmasına diyecek ki bu video çok iyi. Daha fazla insan yay, yay, yayla e, ki herkes izleyecek ve bir milyon iki milyon bunu, kişi bunu izler. Yani kısa bir video yap yapabilirdim arkadaşlar. Ama ne kadar değer size katabilirdim. Çok önemli. Gerçekten benim amacım İngilizce konuşabilmenizdir. Birbirimizi tanımıyoruz ama size şunu diyorum. Belki de hayatınız, yani aileniz ya da arkadaşınız ya da etrafınızda bulunan herkesin durumu değiştirmeye çalışıyorsunuz ve gerçekten İngilizce bu konuda size yardımcı olabilir. Çünkü bu dil öğrendikten sonra dünya dilidir arkadaşlar. Ve küresel bilgilere doğru gidebileceksiniz. Kendi kendinizi geliştirebileceksiniz. Her şeyden ücretsiz bir şekilde bir arkadaşlar. Çünkü İngilizceniz var. Gerçekten buna dikkat alın. Peki bu telaffuz aldınız arkadaşlar. Bunu alabilmeniz için yine bilgiye doğru gidersiniz. Buraya gelip ne yapacaksınız? Yine Google Translate bir uygulaması var. Bunu indirip ve dil İngilizceden Türkçe'ye diye ayarlayacaksınız. Ve gördüğünüz kelime, belki bir kelimeyi gördünüz bir yerde, okey? Ya da siz günlük hayatınızda şey yapıyorsunuz ya, not defterinizde bu kelimeleri tutuyorsunuz günlük olarak ve tuttuğunuz kelimeler belki de çevireceksiniz. Mesela a car, okey? Koyacaksınız Google Translate'e ve sesli duyacaksınız. A car diye söylüyor. Bakın Türkçe'de böyle bir özellik var. Türkçe'de ne duyuyorsanız onu yazıyorsunuz. Peki siz telaffuzunuzu geliştirebilmeniz için bu yazdığınız kelimeyi onu telaffuzu dinleyip de tam parantez içerisinde onun yanında mesela bir araba İngilizcesi a car, telaffuzu parantez içerisinde e boşluk car, yani Türkçe fonetiğiyle bunu yazacaksınız. Böyle yaparsanız pratik yaptıkça göreceksiniz ki pekiştireceksiniz. Ama yani bilgiye doğru gidip dinleyip öğrendiyseniz ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Aynı şekilde olacak ama şunu yapacaksınız arkadaşlar. Mesela belki de sesten duydunuz, yani sesli olarak bir şey dinlediniz. Buraya girip ortadaki mikrofona basarak duyduğunuz şeyi söylemeye çalışacaksınız. Belki şey duydunuz, a house, okay? Siz buraya gidip ortadaki mikrofona basıp da a house diyorsunuz. Ve baktınız a house, H O U S E, yani H O U S E yazıyorsa, yani doğru kelimeyi yazıyorsa İngilizce, demek ki siz doğru bir şekilde telaffuz ettiniz arkadaşlar. Doğru çıkmazsa yine pratik yapın, hatalarınızı düzeltin, yine doğru olanı bulana kadar. Bu kadar. Bu ikinci haftada yine yoğunlayacağınız bir şey. Daha detaylı bir şekilde bir video paylaşacağım. Yani bunun hakkında yine ipuçları sizinle paylaşacağım ki pekiştirebileceksiniz basit bir şekilde. Üçüncü haftada göreceksiniz ki önemli zamanlar, geniş zamanı, gelecek zamanı, geçmiş zamanı, şimdiki zamanı, buna var ya öğrenmek sizin için aslında çok kolay olacak. Niye? Çünkü öğrendiğiniz şeyi sadece eklemeli olacak. Gördünüz ya bu K N N metodu. Kim yapıyor? Kim yapıyor? Mesela bakın burada. Buna bakın. Kim yapıyor? Ne yapıyor? Ne, neyi, nerede, ne zaman? Mesela kim yapıyor? Kim? Ben olabilirim, sen olabilirsin, onlar olabilir, ben olabilirim, sen olabilirsin, onlar olabilirler. Fark etmez. Bunu çevireceksiniz. Ne yapıyor? Mesela geniş zamanda bir şey gördük, basit olduğu için. Gelecek zamanda olsaydı mesela ben gideceğim. Gideceğim İngilizcesi nedir? Bak will Go. O da neyden geliyor? Ne yapıyor? Will go. I will go. Ben gideceğim. Nereye? Okula. To school. Görüyor musunuz? Bu kadar basit. Öğreneceksiniz, zaman ister. Kendinizi endişelemeyin. Ve dördüncü haftada öğrendiğiniz ne varsa pratiğe dökeceksiniz. Pratik yapacaksınız. Lütfen pratik yapın. Mutlaka pratik yapmanız lazım. Çünkü bunu yapmazsanız inanın ki emeğinizi boşa gidecek. Gerçekten. Neyi öğrenmek istediğinizi bilin. Severek öğrenin. Sıkılmadan pekişeceksiniz. Hızlı bir şekilde öğreneceksiniz. Bu arada beş haftalık bir danışmanlık programı oluşturdum. Yani gerçekten hedefli olan kim varsa bana gelip size yardımcı olabilirim. Daha detaylı bilgi alabilmeniz için ya Instagram'dan ya da e-mail'den bana ulaşabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Herkes bu programa kabul edemiyorum. Sadece hedefi olanı kabul edebiliyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü böyle bir hedef varsa hem kendimi hem de kendinize zamanı kazandırmış olacağız. Verimli bir şekilde çalışabileceğiz ve beş hafta yine sonucunda özgüvenli bir şekilde yine kullanabileceksiniz. Korkmayın, çekinmeyin. Siz yaparsınız ve yapmanız lazım. Çünkü gerçekten İngilizce hayatınızı tamamen değiştirebilecek. Ve umarım bu video size faydalı oldu. Size değerli olan iki üç arkadaşa paylaşın ki bu mesajı daha fazla insan ulaşsın. Önümüzdeki videomuzda görüşmek dileğiyle saygılarımla. Hoşça kalın.